Evet arkadaşlar, bugün sizlerle telefon sıfırlayacağız. Ayarlarla ayarlar kısmında <clears throat> sistem sıfırla sıfırla sıfırlama seçenekleri, ya kablo takıp bir de Bluetooth açıp sıfırlayabilirsiniz. Uygulama tercihlerini sıfırla. Bu değil benim sıfırlayacağım. Tüm verileri sil, fabrika ayarlarına çevir. Bir dakika. Tümünü sil. Evet, tümünü sil. Evet. Bu işlem biraz uzun sürecek. Telefon gelsin size dönüş yapacağım. Geldi zaten. Evet, siliniyor. Bu biraz uzun sürüyor. Bu tamamen bir açılsın. Evet, yavaşça geliyor. Evet, Omix X dört yüz markamız. Cihazımız gelmeye başlıyor yavaşça. Evet, geldi telefon. Yakınımızı alalım. Merhabana merhaba. Evet, Türkçe olarak devam et. E.